Selam arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün jungle'da Rengar oynayacağım ve karşı jungle'da Nunu. Bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz. Onun dışında tam şu anda videonun başındayken bir like bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Ayrıca Discord sunucuma gelmek isterseniz açıklamalar kısmında ve başa sabitlediğim yorumda linkini bulabilirsiniz. Şu chat'i bir kapatalım. Ne olur ne olmaz küfürler falan görmeye gerek yok. Rengar'ı oynaması keyifli bir şampiyon. Özellikle öne geçtiğiniz zaman rakibe böyle kritikle tek atması çok keyifli oluyor. Bu videoda birazcık bakalım tek atmaya çalışacağız fakat teamfight'larda Soraka'ya çıkarmamız lazım ve bu görevde biz üstleneceğiz. Çünkü Soraka can basacak. Rakipte de zaten iki tane tank var. Nunu artı Darius kesmesi bayağı zor olacak. Hemen jungle'ımı döndükten sonra rakip Blue'ya bir invade atmayı deneyeceğim. Aa, Nunu top'a çıkmış. Nunu taptayken buradan hemen Blue'sunu alacağım. Şu kuşlarımı bir alayım hemen. Direkt Scuttle'la falan hiç uğraşmadan Blue'suna koşacağım. Umarım ward falan yoktur. Şuradan atlanıyor diye biliyordum ama. Bakayım, atladı aynen. Hemen buraya ping ward'umuzu da bıraktık. Aa, Nunu geliyor. Ama Scuttle'a gitti büyük ihtimalle. Ben ne olur olmaz şunu bir şuraya çekeyim de. Aynen, bu Scuttle'a gitti büyük ihtimalle çünkü buraya gelmedi. Buna smite atmayacağım. Yani belki Scuttle'da karşılaşabilirim veya top Scuttle'ı almayı deneyebilirim. Çünkü bu adam top'taki Scuttle'ı almadan direkt buraya geldi. Şöyle aşağıdan dolaşacağım ki beni burada görmesinler. Blue'sunda var zannetsin. Güzel, bizim Karma bayağı dövdü onu orada. Burada hiç bununla uğraşmadan direkt Scuttle'a koşacağım. O büyük ihtimalle base atacak ya da kuşlarını falan alıyordur. Ama buradaymış. Birazcık bekleyeceğim, yardım edin bana. Scuttle'ı alırım. Aldım Scuttle'ı. Gel buraya. Q'yu attıktan sonra E'yi atacağım. Stunladık. Vur abi buna. Çok iyi. Buradan da kaçarız zaten düz yürüyerek. Şimdi Scuttle'ı aldık. Rakibin Blue'sunu çaldık. Artı Nunu'yu burada kestik. Birazcık öne geçtik diyebiliriz. Şimdi topside'daki jungle'larımı döndükten sonra bir base atacağım. İlk base'imizde pırıltıyı almak önemli. İlk item'da zaten üçlü kuvvet kasacağız. Ardından araya bir tane cellat sıkıştırabiliriz. Çünkü rakipte çok fazla can yenileyen şampiyonlar var. Daha sonra fırtına biçen, ebedi, kanoslamış bu şekilde devam edeceğiz. Ayakkabıyı da Zhonya yaparız büyük ihtimalle. Hemen şöyle jungle'larımı temizleyeyim. Daha sonra base atacağız. Şimdi gideyim redimi alayım. Farm yapmaya devam edelim. Ne oluyor midde? Geliyorum oraya. Ultiyi de bastım. Red'i falan bıraktım. Karma çok iyi hasar çıkarttı. Ölmedi galiba bir de. Nunu'yu tekleyebilirim. Çok iyi kestim onu. Bana bir yardım edin.
Flash atmasam bu benim üzerime atlayıp düz vura vura keserdi beni. O yüzden flash'ı attım erkenden. Şimdi bu jungle'larımızı da alalım. Daha sonra base atarız. Ejder çıkması yaklaşıyor zaten. Ultim geliyor. Bunları kesebilirim aslında. Yani kesemesem bile Soraka'yı kesin keserim. Aa, CC yedim. Tamam, güzel, ölmedik. Nunu nerede acaba ya? Hiç görmedim adamı. Ya da görüş verdi de ben o sırada haritayı mı takip etmiyordum? Birazcık bekleyeceğim. Aa tamam, adam şeyde, alamette. Gelin abi ejdere, gelin bot lane. Bunu hemen almamız lazım, adam botta. Vur vur vur, geliyor. O gelene kadar biz alırız zaten. Çok iyi aldık. Ben çıkacağım, canım az. Beni kesebilir bu. Jungle'ımı dönüp farm yapmaya devam edeceğim. Rengar zaten itemlarla beraber güçlenen bir şampiyon olduğu için kesin bir kill çıkarabileceğiniz bir pozisyon yoksa girmeyin. Hızlı farm yapıyor zaten kedicik. Şimdi ultim 15 saniye geliyor. Burada bekleyeceğim. Belki bir şey çıkartabiliriz. Yani ultiye gerek yok aslında. Birazcık daha kuleye vurmaya yaklaşırlarsa buradan atlarım onların üstüne. Hadi hadi birazcık daha. Yaklaşmayacaklar. Ultiyle geleyim en iyisi ben. Draven'ın canı çok az. Kestim onu. Bana bir yardım lazım. Burada öleceğim. Neyse, yapacak bir şey yok. Draven'ı çıkardık en azından. Bizimkiler de onu keser zaten. Word olmadı ama olsun. Tristan kill aldı en azından. Belki onu da keser. Aa, ileriye çıktı, kesemedi onu. Hadi hadi, ah be. Şansına küs kardeşim. Şimdi bir tane cellat almamız lazım. Cellat alalım hemen. Ayakkabıyı da armor bot yaptık. Çıkalım bu şekilde base'den. Ultim geliyor aslında. Şu kurtları da döneceğim. Daha sonra bota gidip bot side'daki jungle'larımı temizledikten sonra Darius'a bir gank atabiliriz. Aha, mid'de bir Draven gördüm. Darius'a gidecektim ama vazgeçtim. Draven'a gideceğim. Ah be. Bir can kaçtı adam. Flash'ını aldık en azından ya. Dışarıdan da kedilerin sesi geliyor. Tesadüfen biz de kedicik oynuyoruz burada. Bizim hasarımız şu an var ya, yavaş yavaş tek atmaya başladık. Başladık değil, başlıyoruz daha doğrusu. Buradaki kuleyi tutalım, almasın.
Şu bir tane daha atayım kafana. Hiçbir işe yaramayacak ama olsun, belki tilt olursun. Şimdi ultimiz geliyor. Ulti ile beraber birisini tekleyebiliriz. Aslında teklemeye gerek yok. Garen burada. Garen'le beraber Darius'u keseriz. Geldim kardeşim, gir ona. Gir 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 gir, korkma. Kes bunu. Kedi varken kurt da neymiş. Buradan hemen karşı jungle'da temizleyip base atalım daha sonra. Draven tapa vuruyor ama benim ultim yok. Ona bir şey yapamam. O yüzden buradaki farmları alıp item bitirmeye çalışacağım. Bunu da alırsam fırtına biçen bitiyor galiba. Aynen bitti abi. Hemen bir base atalım ya da base'i boş ver. Ultim geliyor. Bota koşuyorum direkt. Geliyorum, dayan kardeşim. Geldi ulti abi, bastım. Ayakkabıyı da bastım. Geliyorum hızlıca. FF başlatmış bizim takımda. Geldim. Önce Soraka. Bu öldü. Bunun da canı az. Bunu da keseceğim. Gel buraya, kaçamazsın. Darius'a gideceğim şimdi de. Bunu da keseriz. 3v1'iz zaten. Çok iyi. Hatta 4v1'mişiz. Lulu da varmış burada. Şimdi alameti alalım. Alameti aldıktan sonra bunu bir yere açarız. Bu arada arkadaşlar, videolardan keyif alıyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz veya böyle değişik video önerileri varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bunları keseriz. O yanlışlıkla Draven'a yarı can attık. Base atacağım, burada hiçbir şeyim yok zaten. Aslında ultim geliyor da item almak daha iyi. Paramız bayağı yüklü miktarda birikmiş. Yüklü miktar dediğimde 2K mıydı 2.5K mıydı, öyle bir şey de tam dikkatli görmedim. Ultim var, geliyorum. Burada birisini kesebilir miyim acaba da. Draven'la Soraka yan yanayken bunları kesmesi çok zor. O yüzden böyle tek birisini düşürdüğümüz zaman ona gideceğim. Şu an tekte Darius'u veya Nunu'yu yakalasam bunları bile keserim. Karşımda duramazlar. Bastık ultiyi. Buraya giremeyiz ama ya. Kuleleri var çünkü. Çok boş bir ulti oldu. Gelin bari ejder alalım biz de. Eritiriz zaten bunu. Kimse gelemez buraya. Çok iyi. Bu ejderi de aldık. Mid'i pushlayıp mid'den alametle beraber yarabiliriz birazcık. Buraya alamet açmayacağım. Bu kuleyi aldık zaten. Adamlar buraya toplandı ya. Alameti buradan açmanın pek bir anlamı yok. Aslında şu an ejder yok. Bir şey yok. Ben bu bottaki camplerimi alacağım. Daha sonra bottan split atacağım. Split'le beraber ardından alameti de açarız. Dönelim abi şu jungle'ları. Zaten hızlı dönüyoruz. Şu an üçlü kuvvet artı fırtına biçenle beraber bayağı saldırı hızımız var. O yüzden çok hızlı bir farm yapıyoruz.
Buradan devam edelim abi. Pushlayalım burayı. Bana birisi gelemez diye düşünüyorum yani. 1v1'de kimse gelemez ama 2v1 gelirlerse birazcık zorlayabilir. O yüzden dikkat edelim. Hemen buraya alameti bırakıp şuradaki çalıda base atacağım. Bıraktık abi alameti. Hemen kaçalım burada. Durmanın hiçbir anlamı yok. Alamet kuleye vursun, zaten adamlar da bana geliyor galiba. Görüş gitti. Şimdi ebediğimiz de bitti. Şu an bayağı güçlüyüz. Kayıtta mıyız bu arada ya? Ha, kayıttaymışız, tamam. Şu an istediğimiz kişiye tek atabiliriz. Nunu'yla Darius öldürmesi birazcık zorlar ama onları da keseriz eninde sonunda. Ebedi ile beraber zaten şampiyon şu an açıldı. İrelia'ya bakalım, birazcık daha yaklaşırsa atlarım üstüne. Gel gel, bekle burada. Lan oğlum gelsene, nereye gidiyorsun? Adam belki kendini göstermezse İrelia burayı pushlamaya gelecek, keserdik biz de. Ya İrelia diyorum pardon, Draven. Neyse bastım ultiyi. Tıkladım Soraka'ya. Soraka öldü, çok iyi. Bunları da kesin. Flash'ım var, gel buraya. Çok iyi. Burada bir şey yapamayız. Dahası gelmez. O yüzden hemen bota gidip şu blue'sunu falan çalayım adamın. Ultim geldi. Bastım abi ultiyi, geldim. Geldim de çok boş bir ulti oldu bu. İleriye gelir mi acaba? Yok, gelmedi. Yaklaş bakayım Draven. Yaklaş oğlum, gel buraya. Lan lan, arkasında Nunu varmış ya. Tam böyle atlarken gördüm adamı. Burada fena taklaya geldik. Şu an güçlüyüm ya. Böyle ultiyi basıp birisini böyle hunharca kovalamak istiyorum. Draven gel lan buraya. Draven'a da yaklaşamıyoruz ki. Yok, buraya girilmez abi. Çıkalım. Şu an hasarımız iyi zaten de. Tek sorun adamlara yaklaşamıyorum. Aha, oynarız burayı, satıyorlar. Ama birazcık yavaş oynamamız lazım. Kes bunu. Çok iyi. Bu da öldü. Onlara bir şey gelmez. Bir tur çıksak aslında. Garen ne yapıyorsun kardeşim? Çık ya. Sattıracak bize adam oyunu. Ultim gelene kadar şu kurtları falan alayım. Ultim geldikten sonra bu sefer söz veriyorum, Draven'ı tekleyeceğim. Yani söz vermeseydim keşke de. Tekleyeceğim bir şekilde bu adamı. Şimdi ejderi alalım da maç garanti olsun. 3 ejderi de almış olalım.
Tamam, güzel, aldık bunu da. Şu an birazcık farm yapmak istiyorum. Blue'mu falan alacağım. Kanonsamış'ı da bitirmek istiyorum. Şu an hasarımız iyi zaten. Neredeyse full item olduk. Kanonsamış da bitti zaten. Hemen bir base atalım. Rengar Q'sunu kullandıktan sonra bildiğiniz üzere saldırı hızı veriyor ve bu saldırı hızıyla beraber tak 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 vuracağız ve Kanonsamış'la beraber de can çekeceğiz. Bunu tamamlayacağım ya. Celat'ı normalde satıp koruyucu almak istiyordum da. O da bizim bir hasarımızın tamamlayıcı item'ı. Ultiyi bastım, geliyorum Draven'a. Soraka yanından ayrıldı galiba. Ya da hiç riske atmaya gerek yok. Direkt Darius'a geliyorum. Saldır onu kardeşim. Arkamdan Nunu da geliyor da bir şey yapamaz. Bu zaten direkt tek yedi. Bunu da kovalarız bence. Bizimkiler kapatsın yukarıdan da kapatmadılar. Neyse, Baron'a başlayabiliriz şu an. Gelin. Gel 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 gel. Lan gelin, ne yapıyorsunuz? Baron'u da aldık şimdi. Ben bir jungle olarak bütün görevlerimi elimden geldiği kadar yerine getirmeye çalıştım. 3 tane ejder, bir tane alamet, bir tane de baron aldım. Maçı da bu saatten sonra kazanmayı hak ettiğimi düşünüyorum. Draven gel buraya, teksin şu an. Baronum da var. Gel gel, nereye? Tek attık adama. Maç başından beridir istediğimiz de buydu zaten. Draven'a tek atmak istiyorduk. Sonunda atabildik. Bunları da öldürürüz. Zaten her vurduğumuz kritik gidiyor. 175 kritikle beraber iyi kritik vuruyoruz. Baron'la beraber maçı bitiririz herhalde buradan sonra. Vurun abi kuleye direkt. Bitirdik maçı da. Hemen şöyle rankımızı ve skor tablosunu da gösterelim. Diamond 2 0 şeydim herhalde, puandım. Aynen 0 puanmışız. Bu maçla beraber 1 puan olduk. MVP olmuşuz. Hemen şöyle hasarları gösterelim. 22K hasar atmışız. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videodan çıkarken video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.